Minişler sınıfta, zihinler. Acaba bugün hangi takıyı taksam acaba? Ben saçlarımı taradım. Sen anca saç tararsın. Tabi tabi. Dersimiz ne kızlar? Fen galiba. Evet. Teşekkürler. Çikolata. Günaydın çocuklar. Sağ ol. Nasılsınız? İyiyiz. Buyurun oturun. Çocuklar. Ha, dersimiz fen bilgisi. O yüzden herkes kitapları açsın. Ben bunları yaptım öğretmenim. Ben de. Ben de. Ya yapamadım ya. Of ya. Açın ödevleri kontrol edeceğim. Artı, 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 artı bisküvicim. Bisküvi neden ödevini yapmadın? Hocam. Hocam biz anneannemlere gittik. O yüzden ödev yapamadım. Sana eksi veriyorum. Artı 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 artı. Hepsi. Hocam, hocam. Efendim çikolatacığım, ne oldu? Hocam, tuvalete gidebilir miyim? Git kızım. Geldim. Sana gidi neden durum yok ya? Hayır. Hocam, biz zenginiz. Aa, siz de mi zengin mi oldunuz? Evet, sonunda zengin olduk biz de. İyi yapmışsın kızım. Ay.